Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yine nefis bir tarif hazırladık. Marine edilmiş tavuk patates hazırladık fırında. Hemen malzemelerimizi sayalım. 8 adet tavuk baget, 5 adet orta boy patates, 1 adet küçük boy kuru soğan, 1 adet havuç, 3 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ. Marinesi için 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, baharatları için 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tatlı toz biber, 1 tatlı kaşığı köri, 1 çay kaşığı tuz ve üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ dökeceğiz. Şimdi hemen tavuğumuzu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle derisini ben ocakta biraz temizlediğim tavuk bagetlerimi kabımın içerisine alıyorum. Eğer deriyle uğraşmak istemiyorsanız soyabilirsiniz de. Bıçak yardımıyla küçük küçük delikler açıyorum ve hemen marine malzemelerini ekliyorum. Yoğurdumu kabımın içerisine alıp biraz tavuk bagetlerimle harmanlansın diye karıştırıyorum. Ardından salçamı da ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. İyice tavuklarım salçayı emsin. Ardından baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, toz biber, köri, tuzum ve bolca kekik var. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ve 2 diş de sarımsağımı ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Sarımsağımı da ekledikten sonra ağzını streç filmle kapatıp en azından 6 saat ama tercihen bir gün boyunca buzdolabında dinlendirmeye alıyorum. Patateslerimi de kesiyorum. Ben şöyle şık bir görüntü elde etmek için böyle bir aparat kullandım. Ama isterseniz küp küp de ya da patates kızartması şeklinde kesebilirsiniz. Veya elma dilimleri şeklinde de kesebilirsiniz. Tamamıyla tercih size kalmış. Havuçlarımı, patateslerimi, soğan ve sarımsaklarımı kestikten sonra Şimdi de marine edilmiş tavuğumu tepsime dizmeye başlıyorum. Ben bir gün boyunca buzdolabında beklettim. Size de tavsiyem mutlaka buzdolabında bekletin. Bu şekilde daha leziz, içi yumuşacık ve sulu oluyor. Tepsime tüm tavuk bagetlerimi diziyorum. Tavuklarımı tepsime yerleştirdikten sonra arta kalan marinemin içerisine patates, havuç, kuru soğan ve sarımsağımı ekleyip marine sosuyla iyice karıştırıyorum. Karıştırdığım patates, havuç ve soğanlarımı tavuklarımın yanına yerleştirerek önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye alıyorum. Ben üzerine alüminyum folyo veya yağlı kağıt kullanmadım. Ancak siz fırınınızın özelliğini daha iyi bildiğiniz için fırınınıza göre üzeri yanmasın diye yağlı kağıt veya alüminyum folyo ile kapatabilirsiniz. Fırında marine edilmiş tavuk patatesim en son üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek fırına atılıyor. Afiyet olsun.